Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ve Turkey Mosaic Foundation olarak 2017'den beri çalışma ziyaretleri düzenliyoruz. Bu çalışma ziyaretlerindeki temel amacımız aslında Türkiye'deki sorun alanlarıyla sivil toplumun yaptığı yenilikçi, sürdürülebilir çözüm önerilerini bağışçılarımızın duymasını sağlamak. Buradaki paylaşımların, etkileşimlerin ve birbirinden öğrenmenin de çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
500 tane başvuru aldık şimdiye kadar. Bunların sadece %10'una cevap verebilmişiz. Buradaki alanın ne kadar yardıma ve organize desteğe aç olduğunu da bu rakamlar bize açık açık söylüyor.
Yani bir grup sivil toplum insanı bize bir meselemiz var dediğinde diğerlerinin de bir meselesi oluyor.
Kadının istihdama katılması artık şart ama hangi yolla, nelerle ona bakmamız lazım.
Bu çalışma ziyaretimiz bizim 6. çalışma ziyaretimiz. Turkey Mosaic Foundation kurucuları ve bağışçıları olarak bu ziyaretlerde sivil toplum kuruluşlarının çalışanlarından, alanın uzmanlarından dinleme ve öğrenme fırsatı buluyoruz. Hem bizler hem bağışçılarımız bu iki günde de deneyimledik. Daha fazla ne yapabiliriz diyerek ayrılıyoruz bu ziyaretlerden. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı'na zaten alandaki bilgi ve deneyimlerinden çok yararlanıyoruz. Bu ziyaretlerdeki bütün emekleri için, değerli isimleri, kurumları bir araya getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Umarız bizimle birlikte gelen bağışçılarımız da ileride sayı olarak artar ve bu çalışma ziyaretlerinden en fazla faydayı sağlayabiliriz.
Okula gitmeyen tek bir çocuk bile aslında çok önemli ve o çocuğun durumunu bilmiyoruz.
Türkiye gençlik alanının çok acil bu mobil gençlik çalışması, Heritage Youth Work hikayesiyle ilgili teknik güçlenmeye ihtiyacı var.
Sivil toplum kuruluşlarının günümüzdeki dönem kendi hikayelerini anlatmanın yolunu bulmaları.
Bu yılda 2 gün yine bu çalışma ziyaretinde değerli destekçilerimizle ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldik. Çok farklı temalarda toplumsal cinsiyet eşitliği, eğitim, gençler, deprem bölgesindeki çalışmalarla ilgili aslında fikir sahibi olduk ve birbirinden özel konuşmacılardan gerçekten alanlarına dair, çalışmalarına dair çok değerli bilgiler edindik. Tüm bu paylaşımların aslında Türkiye'de hem bağışçılık kültürünün gelişmesi hem de sivil alanın ihtiyaçlarının daha görünür olması için çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz.